Oh oh. Aksiyona bak yavrum benim be. Of. Of of. Of. Bu ne biçim bir şey ya? Hadi yavrum. Bu aksiyonuna bak, aksiyona. Of of of. Hadi be. Lüfer, lüfer de ha. Lüfer he. Vallahi lüferdi. Kesti. Çok büyüktü ya. Ey koçum benim be. Bu ikinciyi kaçırmam. Bu ne ya? Yeter artık. Hadi yavrum hadi. Gel artık bebeğime. Hop. Aa, bu seferkini kaçırmadım. İşte size azmanın babası. İşte. Evet be. Bu fotoğrafı çekeyim be. Maşallahı var maşallahı. İstavrit. Azman İstavrit. Demin de aynısı geldi bence ha. Bence o sarı kanattı. Ya lüferdi. Azman azman. Ey maşallah. Bir kişi doyar bununla be. Ölmeyi unutmuş bu, ölmeyi. Bu kediler bizi yiyecek bu kediler ha. Balık tutamayan. Aldım, geliyor. Aldım.
Berkley Gloop'la alıyorum arkadaşlar balığı. Berkley Gloop. Evet. Atışımıza devam. İstavrit var. Biraz dibe inmesini bekliyoruz. Aldım, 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 aldım. Geliyor. Evet, Azman İstavrit geliyor. Bak. Azmanlar. Azman, azman. Ne istiyorsun abi? üç gram mı? At çek, at çek. Ey maşallah geliyor be. Azman İstavrit geliyor. Azman, azman. Azman geliyor. Azman, azman. Azman İstavrit bunlar. Azman. Evet. İsome kullanıyorum. İsome diyorum. Ee, Berkley Group marka kırmızı kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen atışımıza devam.